Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar hepinize bol kazançlar diliyorum. Şimdi bugün borsamızın hafta başlangıcında çok iyi bir şekilde açıldığını gördük. Gerçekten güzel bir şekilde yükseldikten sonra e, kapanışa doğru saat özellikle üçten sonra dört gibi üç dört sularında satışlar geldiğini gördük ve borsa işte dün hani cuma günkü seviyelerinin e, birazcık üzerinde, yani böyle ortalama yükselmedi gibi endeksin kapandığını gördük ama hisse bazlı birçok hisse senedinde de geri çekilme olduğunu gördük. Şimdi dostlar daha önceki videomda da bahsettiğim gibi dalgalanmalar, özellikle sert satışlar, sert yükselişler bu süreçten sonra çok fazla yaşanacak dostlar. Ayı tuzakları, işte piyasada çeşitli oyunlar oynanacaktır. Endeksin özellikle e, düzeltme yapabilme ihtimali var ama e, düzeltmeleri bu şekilde gün içi satışlarla ya da bir gün önce düşüp bir gün sonra hızlı bir şekilde toparlayarak düzeltmeleri, kar satışlarını bu şekilde de geçiştirebilir borsamız diye anlatmıştık dostlar. Belli bir seviyeden sonra burada beni izleyenleri uyarmıştım. Hani artık riskli borsaya yeniden girmek, özellikle de sabrı olmayan, bu seviyelere kadar beklemiş, şimdi işte o coşkulu yükselişi görmüş ve hani e, giden trene atlamaya çalışan insanları uyarmaya çalışmıştım naçizane. Benim bu uyarılarımdan sonra da borsa yine de yükselmeye devam etti dostlar. E, ben biliyorsunuz burada daha önce de söyledim. Bir miktar yüzde kırk civarı e, kar realizasyonlarıyla nakite geçmiştim. Biraz bu nakitimden alımlar yaptım. İşte düştükçe hisselerime eklemeler yaptım vesaire. Hala büyük bir ölçüde e, yine yüzde otuz civarı nakitteyim dostlar. Ve olası bir düzeltme olursa e, bekliyorum. Yani böyle bir düzeltme olursa tekrar altlardan bu nacizane güzel hisseleri, mükemmel hisseleri daha uygun alabilmek için bekliyorum. E, bu düzeltme gerçekleşmezse de zaten elimde çok sayıda hisselerim var. Yükselişten de nemalanıyorum dostlar. Şimdi ben e, bu videoda özellikle e, bazı hisse senetlerinin hala endeksin bu kadar hani sekiz binlere dayanmış olmasına rağmen çok geride kaldığını düşünüyorum. E, bu hisselerin e, gözden kaçırılmaması gerektiğini, e, bugün uçan kaçan işte altı boş bir şekilde yükselen enerji hisselerinin peşine koşmaktansa, peşinde koşmaktansa bu hisselere atlayıp e, yarın öbür gün olası sert düşüşlerde taban taban gittikten sonra elinizde kalıp zarar etmenizdense E, hala uygun seviyelerde, hatta Ocak ayından önceki beş bin yedi yüz seviyelerinde gelmiş olduğu zirvelere bile ulaşamamış hisse senetleri varken ya da fiyat kazanç oranları, e, piyasa değeri, defter değeri oranları, e, çok güçlü olmalarına rağmen bu şirketlerin hala yükselememiş, hala uygun seviyelerde, yatırım seviye, yapılabilir seviyelerde olan hisseler varken en azından bu seviyelerden, endeksin bu seviyelerinden borsaya girecekseniz daha uygun kalmış hisselerle girmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum dostlar. Yani geri çekilmeler ya da düzeltmeler olursa bu bahsettiğimiz hisseler de mutlaka geri çekilecektir. Ama o aşırı derecede primlenmiş, aşırı derecede yükselmiş hisseler gibi olmayacaktır bu hisselerin düşüşleri. Bu arada fiyata bakmamayı, yani ben burada e, yaklaşık bir buçuk yıldır videolar yayınlıyorum. Her zaman yatırımcılığı ve uygun seviyede, özellikle temel verilerine göre ucuz kalmış hisseleri burada anlatmaya çalıştım. Yatırımcı olmak gerektiğini, işte sabırlı olmak gerektiğini, özellikle düşüş dönemlerinde e, borsanın bizlere fırsat verdiğini, bu düşüşlerin mutlaka sonunun geleceğini ve yükselişlerin bir o kadar güçlü bir şekilde geleceğini anlatmaya çalıştım kanalımda. Geçtiğimiz mesela bir ay öncesine dönelim. Çok geçmişe dönmeyelim. Bir ay öncesinde, belki otuz beş gün öncesinde burada Borusan hissesinin analizini yapmıştım. iki yüz altmış altı T L civarlarındaydı. Yine keza aynı zamanlarda belki bir hafta önce, belki bir hafta sonra Parsan hissesinin de yine seksen lira civarlarında incelemesini yapmıştım, analizini yapmıştım. Bu hisselerde iyi bir potansiyel olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Dilimin döndüğünce e, bu kanıya da nasıl vardığımı e, temel verilerle açıklamaya çalışmıştım. Fiyattan ayrı konuşuyorum. Çünkü fiyatlar mesela çok yükselmiş gibi gelebilir. Ama o hisse senedinin daha çok yolu vardır dostlar. Ve iki yüz altmış altı T L iken Borusan hissesini anlattığımda e, yorumlarda çok fazla eleştiri görmüştüm. Uçmuş gitmiş hisseyi nasıl ucuz dersiniz, anlatırsınız, hiçbir şeyden anlamıyorsunuz falan gibi böyle eleştirenler olmuştu. E, bugün hisse senedinin dört yüz kırk liralara dayandığını görüyoruz. Peki bu kadar şişmiş, tabiri caizse yükselmiş, e, benim anlattığım dönemde doğrudur, bu hisse senedi oldukça yükselmişti ama bu hisse senedinin daha çok yolu olduğunu ya da Parsan için de bu geçerli, daha çok fazla yolu olduğunu öngörebilmenin yolu e, bu hisse senetlerinin temel verilerine bakmak. Yani temel veriler nedir? Bazı insanlar yazıyor işte fiyat kazanç oranının ne önemi var, işte F K'sı düşük diye hisse mi alınır falan. Kesinlikle sadece F K oranına bakarak bir hisse senedine yatırım yapılmaz. Ama bir hisse senedinin fiyat kazanç oranı e, düşükse, yani ondan düşükse, mesela altı ise yedi ise bir hisse senedinin piyasa değeri defter değeri oranı birin altındaysa ya da iki ise üç ise ama sektöründe bu oranlar çok yükselmişse, bu hisse uygun kalmışsa, bunlar önemli faktörler. Ama neye bakıyoruz? Bir de bu hisse senedinin bilançosuna bakıyoruz. Özellikle de net karına bakıyoruz. Net karına baktığımızda örnek yirmi milyonluk bir hisse senedi, yirmi milyonluk işte yedi yüz milyon kar açıklamışsa bu hisse senedinin bu karlara rağmen, bu kadar yüksek kazançlar elde etmiş olmasına rağmen fiyat kazanç oranı hala yedilerde sekizlerde ise piyasa değeri defter değeri oranı bu kadar yüksek karlara rağmen hala ama hala bir ise bir buçuksa iki ise bu hisse senedinin bize uygun olduğunu gösteriyor. E, bunun dışında FAVÖK marjına bakıyoruz. FAVÖK marjları da yine güzel bir şekilde hani hisse senedinde artmaya devam ediyorsa, kazançları iyi ise ama e, bilançoda da yine hasılatları, satışları artmış mı? Buna bakıyoruz. Satışlar artmışsa, yani geçtiğimiz e, çeyreğe baktığımızda ya da geçtiğimiz yıla baktığımızda ya da bir önceki yılına baktığımızda birkaç yılını incelediğimizde sat, satışlarında, hasılatlarında ciddi artış varsa bir hisse senedinin, e, esas faaliyet karları artıyorsa, yine öz kaynak karlılık oranına baktığımızda güzel veriler karşımıza çıkıyorsa bu hisse senedinin açıkçası on liradan iki yüz liraya çıkmış olmasının bir önemi yoktur. Hala bu verilere göre bu hisse senedi yatırım yapılabilir seviyededir. Mesela Borusan'da da benim yani bu fiyata bakıp yanılan kişilerden farklı ayrışan tarafım, ben bu hisse senedinin yatırımlarına, faaliyet raporlarına baktıktan sonra bilançolarına ve özellikle satışlarındaki ciddi artışlara baktım. Yani ben aslında bu hisse senedinin temeline baktığımda bu hisse senedinin e, orta uzun vadede, yani bir yıl e, üç yıl arasında e, bu hisse senedinin bin liraları görmesinin çok mümkün olabildiğini görebiliyorum dostlar. Bu sebeple de burada temel verilerine göre inceleme yapıyorum. Teknik olarak grafik bana en tepede olduğunu gösterse de gönül rahatlığıyla bir hisse senedinin uygun seviyelerde olduğunu burada anlayıp sizlerle paylaşabiliyorum. Yatırım tavsiyesinde bulunmadan. Aslında burada da bir nevi risk alıyorum. Neden risk alıyorum? Ee, gerçekten de birçok yatırımcı gerçekten bilinçsiz bir şekilde tamamen teknik verilere bakarak, teknik bu arada kötü demiyorum, asla kötülemiyorum. Alım seviyelerimizi ayarlamak açısından E, geçmişin, tarihin bir aynası olarak kullanıyorsak teknik oldukça faydalı bir şey. Ya da kısa vadede işlemler yapıyorsak bugünden yarına ya da bir haftalık birkaç günlük işlemler için teknik bize çoğu şeyi gösterebilir. Ama orta uzun vadede yatırımcı olacaksak kesinlikle şirketin faaliyet raporlarına, temel verilerine çok iyi bir şekilde odaklanmamız, e, karlarının nereden geldiğine bakmamız, satışlarının, hasılatlarının artışına ve sektördeki diğer hisselere göre fiyat kazanç oranı, piyasa değeri, defter değeri oranlarının daha uygun olmasını isteriz dostlar. Ben de bu şekilde incelemeler yapıyorum. Hatalarım, yanlışlarım, hani bu bir buçuk yıl içerisinde hatalarım derken hani söylediğimin tam tersi durumda gerçekleşen söylemlerim de olmuştur. Burada her şeyi bilebilmem mümkün değil. Bilgilerimi bildiğim kadarıyla burada beni izleyen insanlara aktarıyorum. Şimdi bugün e, Borusan'a örnek verdik. Bir ay işte otuz beş gün öncesinde yorumladığımız iki yüz altmış altı liralık hissenin dört yüz kırk liraya geldiğini görüyoruz. Buralardan geri çekilme ya da düzeltme kendi içerisinde endeks düzelmese bile yapabilir ya da dümdüz yoluna devam edebilir. E, ama orta uzun vadede bu hisse senedi hani üç yıl sonrasına bakıyorsam ya da iki yıl sonrasına bakıyorsam hala çok uygun seviyelerdedir dostlar. Şimdi bazı hisse senetleri var hala çok uygun dedik. Mesela Ereğli Demirçelik'ten başlamak istiyorum. Birçok insan burada yakın zamanda da yine e, ne zaman yorumladım hatırlamıyorum ama yorumladığım zaman uygun olduğunu söylediğim zaman işte üç üç buçuk milyar zarar bekliyor hisse, biraz gerçekçi konuşalım gibi yorumlamalar gördüm. E, bu hissede üç üç buçuk milyar zarar beklenildiğini ben de biliyordum. E, hatta dört milyar geldi, yani oldukça kötü bir bilanço geldi ama bu hisse senedinin çok uygun seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Zirvesinin elli dört lira olduğunu düşündüğümüz hisse kırk kırk bir liralarda seyrediyor. Ereğli Demirçelik'in birinci çeyrekte doksan milyon kar açıklamasının ikinci çeyrekte dört milyar e, zarar açıklamasının birçok sebebi var. Yaşanan deprem e, felaketiyle beraber İskenderun Demirçelik tarafında üretim durduruldu ve orada oldukça e, sıkıntılı bir süreç yaşandı. Ama bunun yanında özellikle de F E D faiz kararlarının artışıyla beraber dünya genelinde e, H R C fiyatları, yani demir çelik fiyatlarında oldukça ciddi sert düşüşler oldu. Ama son zamanlarda özellikle bu işin kalbi Çin tarafı. Son zamanlarda Çin'de bir hareketlilik, özellikle son iki ayda işte bu H R C fiyatlarında yüzde elliye yakın artışlar gördük. Yani aslında Ereğli e, yatırım yapılabilmesi için en uygun dönemlerini geçirdi. Yani birinci çeyrek ve ikinci çeyrekte bu tip hisselere e, eğer ki uzun vadeli yatırımcı olacaksak tam yatırım yapılma zamanlarıdır dostlar. Çünkü e, sektörel bazı sıkıntılar, gelip geçici sıkıntılar bu şirketlerin battığını göstermez bizlere. Aksine yatırımcısına büyük fırsatlar sunduğunu gösterir. E, hisselerimizden bir tanesi Ereğli Demir Çelik'ti. Diğer ikinci hissemiz Aksen hissesi. Enerji hisselerinin içerisinde oldukça güzel, beğendiğim hisselerden bir tanesi. Natural Enerji keza aynı şekilde ama Aksen'e odaklanmak istiyorum bu videoda. Aksen e, o kadar hisse senetlerini, yani enerji hisselerinin uçup gittiği, gerçekten de abuk subuk fiyatlara ulaşmış ki e, kesinlikle bu kadar yükselmelerinin altında sadece popülariteleri olan e, kötü hisseler değil, kötü şirketler değil ama gerçekten haddinden fazla yükselmiş, işte F K'ları yüz seksenlere, yüz ellilere ulaşmış hisseler e, varken Aksen gerçekten ama gerçekten daha hani o zirve seviyelerine bile gelememiş, çok geride kalmış. Üstelik de bu şirket özellikle yurt dışında e, yapmış olduğu yatırımlarda e, üretmiş olduğu elektrik enerjisini, enerjiyi yani daha doğrusu satma garantisi sözleşmeleriyle iş yapan gerçekten çok güçlü, çok güzel, e, bu kadar geri kalmasında bir anlam bulamadığımız, e, bana göre çok ciddi yatırımcılarına fırsat veren bir hisse senedi. Bunların dışında yine genel böyle ambalaj hisselerinin çok geride kaldığını düşünüyoruz. Ben, ben benim nazarımda bunların içerisinde özellikle Alkim Kağıt, Alka hissesinin çok uygun, hala çok uygun seviyelerde elli lira zirvesinden çok uzak seviyelerde olduğunu görüyoruz. yirmi dokuz lira seviyelerinde resmen bu hisse senedi sürünüyor. Borsada her zaman don-, döngülerin, döngüler olduğunu, işte, e, bazen döngülerin yer değiştirdiğini, e, anlattım hep burada. E, enerji hisselerinin furyası da, e, sonsuza kadar sürmeyecektir dostlar. Mutlaka ki işte endeks içi böyle mühendislik yapılıyor zaten, hisseler arası geçişler yapılıyor. E, belli başlı işte bu yükselemeyen hisselere tekrar geçişler olacaktır. Örnek Şişecam hissesi yine hisselerimizden bir tanesi, çok uygun seviyelerde olduğunu düşünüyorum. E, bu hissenin, e, dünya çapında, dünya üzerinden baktığımızda, bırakın bizim ülkemizde zaten kıyaslayabileceğimiz bir rakibi yok ama dünyada da yok. O kadar değerli bir şirket ki son bilançosu aslında çok da kötü bir bilanço değildi. İyi bir bilançoydu ama beğenilmedi. İşte bu hisse senedinin de belli seviyelerde süründüğünü görüyoruz. Ama bu hisse senetleri özellikle mesela burada saydığım hisseler oldukça güç, güçlü ve güzel hisseler. Bunların da zamanları gelecektir ve bakarsınız ki hani endekste diğer hani bu endeksi bu seviyelere getirmiş hisseler yavaş yavaş geri çekilirken ya da sert sert düşerken işte bu hisseler ayrışabilir dostlar.
Eğer ki hala yani bu yedi bin küsürlerden sekiz bin seviyelerinden hatta daha yukarılardan borsaya girecekseniz mutlaka ki e, temel verilerine göre uygun ve geçmiş zirvelerine uzak kalmış güçlü güzel şirketleri bulursanız eğer bu seviyeden sonra da borsadan kazanmayı başarabilirsiniz dostlar. Yoksa hani uçup kaçan gerçekten zirvelere uçmuş hisselerin üstüne atlarsanız e, gerçekten de çok ciddi canınız yanabilir. Buradan hani naçizane ben bu kanalda her zaman söylüyorum. E, bu kanalı izleyen herkesin çok ciddi ama çok ciddi kazançlar elde etmesini e, canı gönülden istiyorum. E, burada çok fazla herkes gibi hani yayın yapan insanlar gibi her gün bir video atabilecek vaktim zamanım da olmuyor. Ama oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak eğer ki istiyorsanız bildirimleri açıp abone olursanız mutlu olurum. Yorum ve beğenileriniz de bu arada çok önemli. Algoritma bizleri yukarıya taşır ve çok daha fazla insana sesimizi duyurabiliriz dostlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.